Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada bir milyar üç yüz milyon kişi sigara içiyor ve ne yazık ki her yıl beş milyon kişi sigaraya bağlı hastalıklardan hayatını kaybediyor. Sigarada amonyak, karbon monoksit, naftalin ve aseton gibi dört binden fazla kimyasal madde bulunuyor. Sigaranın sağlık açısından zararları her platformda anlatılıyor olmasına rağmen ülkemizde de ciddi oranda sigara kullanan insan bulunuyor. Bu zararı en aza indirmek amacıyla hem hükümet hem de sivil toplum örgütleri yoğun bir biçimde çalışıyorlar. Sigaranın zararları ve sigara kullanımı ile ilgili yapılan düzenlemeler hakkında halkın görüşlerini öğrenmek için Türkiye İstatistik Kurumu, İstatistiki Bölge Birimleri sınıflandırması kapsamında yer alan on iki bölgeye ait on iki ilde toplam bin yüz otuz kişiyle yüz yüze görüşme yöntemi kullanılarak yaptığımız ankette katılımcılarımıza sorduğumuz ilk soru şuydu. Sigaranın kesin olarak sağlığa zararlı olduğuna inanıyor musunuz?
Kesinlikle sağlığa çok çok zararlı olduğunu biliyorum.
Evet, inanıyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla içinde dört binden fazla zehir bulunduruyor. Bundan dolayı kullanmıyorum yani.
Kesinlikle inanıyorum. Bir süre içmiştim ama çok pişmanım. Sağlıkçı olmama rağmen neden yaptım hala o soruyu soruyorum kendime.
Kesinlikle, yani sigara sonuçta bilimsel olarak da sağlığa zararlı olduğu kanıtlanmış bir madde olduğu için kesinlikle zararlı bence.
Kesinlikle çok da zararlıdır, çok da zararlı. İnsanları ölüme götürür.
Tabii ki inanıyorum.
Kesin olarak düşünüyorum. Dinimizce de haram olduğunu biliyorum.
Hayır, İnanmıyorum.
Halkımızın büyük çoğunluğu sigaranın zararlı olduğunu kabul etmekte. Bunda e, basının, medyanın daha doğrusu yazılı görsel basının etkisi çok büyük. E, biz hekimlerin, e, sigarayla savaşan hekimler başta olmak üzere tüm kurumların e, ve e, medyanın yardımıyla halkımız bilinçlenmiş durumda. Büyük çoğunluğu sigaranın zararlı olduğunu kabul etmekte. Fakat sorun şu, bu kadar insan sigaranın zararlı olduğunu bilmekte ve kabul etmekte iken bu durum neden içme oranına yansımamakta? Peki neden bu kadar insan sigara, sigara içmenin zararlı olduğunu kabul ettiği halde içmeye devam etmekte? Bilmek ayrı şey, uygulamak ayrı şey, bilinçli olmak ayrı şey ama bunu uygulayabilmek ayrı şey. Demek ki bizim çözmeye çalışacağımız bu sorun var. Biraz daha bu sigara nasıl bırakılır, sigaradan nasıl vazgeçilir, bu konunun üzerinde durmamız lazım. Sigarayla uğraşan, sigarayla mücadele eden tüm kurumlar, hekimler, Sağlık Bakanlığı ve ilgili kurumların yapması gereken bence bu bilinçlenmenin eyleme dönüşmesi.
Sigarayla mücadele kapsamında beş bin yedi yüz yirmi yedi sayılı tütün ürünlerinin zararlarının önlenmesi ve kontrolü hakkında kanunun kabulüyle kapalı mekanlarda tütün ürünlerinin tüketilmesi yasaklandı.
Katılımcılarımızın dumansız hava sahasıyla ilgili fikirlerini almak için şu soruyu yönelttik. Ülkemizde kapalı alanlarda sigara kullanımının yasaklanmasını doğru buluyor musunuz?
Kapalı alanlarda elbette ki yasaklanması lazım. İçmeyenler de orada içmiş kadar zehirleniyorlar.
Tabii ki. Çünkü içmeyenlere de saygı duymak lazım. Gerçekten içmeyenlere çok rahatsız edecek şekilde dumanı, kokusu olabiliyor. İçmeyenlere saygı adına tabii ki doğru buluyorum.
Tabii destekliyorum. İnsan sağlığı açısından gerekli.
Olması gereken de buydu zaten. Geç kalınmış, e, yani alınmış bir karar. Çok geç kalınmış.
Bence çok doğru bir karar verilmiş bu konuyla ilgili. İçen var, içmeyen var. Aynı yerde gerçekten de rahatsızlık veriyor bütün insanlara.
Dış mekanlarda yasak olmaması lazım. Ama iç mekanlarda yasak olması biraz doğru olabilir. Ama işletmeci açısından maddi maneviyat zararı büyük.
O müesseseleri, o mekanlara çalıştıran kişiler hem insan çalıştırıyor, hem bu devlete vergi veriyor ve e, bu sigaradan dolayı çok büyük zararlara uğradıkları da bir, bir aşikardır. Yani bu da inkar edilemez.
İnsanlar artık sigara içmeyen insanlar sigara içilen yerlerde sigara içmiş kadar zarar gördüklerini anladıktan sonra bir baskı uygulamaya başladılar. Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere, Kanserle Savaş Daire Başkanlığı başta olmak üzere birçok kurumun da bunun üzerinde durmasıyla zamanında ben de Ulusal Kanser Kurulu Başkanı olarak bu konuda çok mücadele ettim. Bu nedenle biz bu kapalı alanlarda sigara içme yasağı çıkmasında büyük etkili, büyük etki, büyük bir etki yaratmış olduk. Bu nedenle şu anda bu uygulama birçok ülkede olmamasına rağmen bizde gerçekleşiyor ve aksayarak da olsa devam ediyor. Bunun aksayan tarafları da giderilebilir. Ama halkımızın bence büyük çoğunluğu bu yasağa uymakta ve yasağın devam etmesi yönüyle düşün, yönünde düşünmekte.
Sigarayla mücadele için alınan tedbirlerden biri de sigara fiyatlarının artırılması. Katılımcılarımızın sigara zammına yönelik fikirlerine şu soruyu sorarak ulaştık. Sigara fiyatlarının artırılmasına yönelik düzenlemelerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onaylıyorum çünkü e, belki caydırıcı olabilir fiyatların yükseltilmesi.
Ne kadar zam gelirse o kadar içme oranı azalır.
Bence en yüksek fiyatta olsun çünkü alıcılar da artık almasın çünkü zararlıdır.
Onu içen katlanır da yani o çözüm değil ki, içen yine içer.
Ben yanlış buluyorum çünkü kaçak sigaraya daha çoğunlukla millet yöneliyor.
Sigara fiyatı bence ne kadar yükselse gene içilecek yani biliyorum.
Fikrim yok.
Halkın büyük kesiminin, büyük kesiminin itirazı olmamakla beraber önemli bir kesimi de buna karşı çıkmakta. Karşı çıkanların da nedeni biraz haklı. Çünkü diyorlar ki bu sigara fiyatları bu fiyatlara, bu yüksek fiyatlara ulaşınca kaçak sigara kullanımı, Tütün kullanımı söz konusu olacak. Bu ise daha zararlı olacak. Kayıplar daha fazla olacak. Türkiye dışına çıkarsanız Avrupa ülkelerinde, Amerika'da fiyatlar çok yüksektir. Gerçekten caydırıcı bir miktardır. Alırken insanlar oldukça önemli bir rakam öderler ve almakta zorluk çekerler. Her yerde sigara bulamazlar. Bulabilecekleri yerler sınırlıdır ve oldukça iyi bir para öderler. Bu nedenle ben de bu tarafta, bu yönde görüş bildiriyorum. Ama halkımızın bir kesimin bu itirazına da kulak tıkamamak lazım. Kaçak sigara kullanımını önleyerek, kaçak sigara girişini iyi kontrol ederek sigara fiyatlarının artırılmasında fayda var diye düşünüyorum.
Sigaranın kapalı alanlardaki kullanımıyla ilgili kısıtlamanın kapsamının genişletilmesi konusunda katılımcılarımızın ne düşündüğünü öğrenmek amacıyla yönelttiğimiz bir diğer soruysa şöyle. Kamuya açık tüm alanlarda sigara içilmesi yasaklanmalı mıdır?
Yasaklanmalı kesinlikle.
Yasaklanmalı.
Yani bence yasaklanmalı.
Yasaklanmalı diye düşünüyorum ben.
Bence her yerde yasaklanmalı.
Bence o da yasaklanmalı. Çünkü sağlık ve sıhhat için önemli olan bir şey.
Elbette ki yasaklanmalı. Hatta mümkünse evin içerisinde içilmemeli.
Bu tür alanlarda bence isteyen içebilir.
Yasaklanmamalı bence yani. Bu da neticede bir özgürlüktür.
Buna gerek yok.
Yok, bence özgür olması lazım yani.
Kamuya açık alanlarda sigara içme yasağı diye bir kavram var. Aslında bu kavram çok iyi anlaşılamamakta. Kamuya açık alan neresidir? Park mıdır? Okul bahçesi midir? Hastane önü müdür? Evlerimizin önü müdür? Durak mıdır? Bunun çok iyi belirlenmesi lazım. Kamuya açık sahalar nerelerdir? Buralarda sigara içilmemesini ben de destekliyorum. Bunu desteklemeyecek herhangi bir sağlık çalışanı veya bu konuyla ilgili bir uzman düşünmüyorum. Bunu, bunun da bir an önce uygulamaya girmesini istiyorum ve bunun da faydalı olacağını düşünüyorum bu pasif içicilik konusunda. Fakat karşı tarafı düşünürseniz yine özgürlükler alanında insanlar ben bu sigarayı bırakamıyorum ve içmek durumundayım. Ben bir öğretmenim, okulumda içemiyorum, okul bahçemde içemiyorum. Peki ne yapacağım ben? Bu benim iş hayatımı ve sosyal hayatımı çok etkiliyor diyebilir. Bu durumda da yine yöneticilerin, bu konudaki yetkililerin sigara içen insanlara yer göstermesi lazım. Mesela yolda tek başına yürürken, etrafında insan yokken, kendi arabasında, kendi evinde, kendi bahçesinde veya insanların toplu halde olmadıkları yerde içebileceklerine dair bilgilendirilmeleri lazım.
Sigara kullanımıyla ilgili yasakları ihlal edenler hakkında katılımcıların ihbar hattına bildirimde bulunup bulunmadıklarını ve şikayet hattından ne kadar haberdar olduklarını öğrenmek içinse şu soruyu sorduk.
Kapalı alanlarda sigara içilmesi yasağına uymayan işletme ya da kişi gördüğünüzde Sağlık Bakanlığı'nın Alo yüz seksen dört şikayet hattına ihbarda bulunduğunuz oldu mu?
Haberdarım bulundum.
Etmek istedim ama cesaret edemedim.
Yok, aramadım, sadece uyardım. Uyardığım zamanlar oldu.
Hiç yapmadım.
Yok, hiç aramadım ama düşündüm. Gerçekten düşündüm.
Yok, çünkü kendim de içiyordum.
Birkaç kere oldu.
Hayır, bulunmadım, göz yumdum. Yani içilmemesi gerekiyordu ama göz yumdum.
Hayır, herhangi bir şikayette bulunmadım.
Bulmuşum, şikayette bulmamışım, ikaz etmişim. Şikayet etmem, şikayet işi değil.
Bu hat çok kullanılıyor mu diye her zaman düşünmüşümdür. Gerçekten insanlarımızın ihbar etme, ispiyonlama, şikayet etme kavramı bizim insanımızda biraz hoş karşılanmaz. Bunun da etkisiyle olsa gerek bu hat pek kullanılmamakta. Bence bu hat da etkin kullanılmalı. İnsanlar bunu bir ispiyon, bir ihbar gibi görmemeliler. Fakat işletmeye de çok zarar vermek belki doğru olmayacaktır. Büyük para cezaları yerine başka şeyler, bu ihbar sonrasında başka yaklaşımlar söz konusu olabilir. Aslında bu iyi düşünülüp, iyi planlanıp bu ihbar mekanizması, şikayet mekanizması biraz daha aktif hale getirilebilir.
Sigara yasağı ve kullanımı konularında yapılan ankette sigaranın kesin olarak sağlığa zararlı olduğuna inanıyor musunuz sorusuna halkın yüzde doksan üç nokta üçü evet cevabını verirken yüzde beş nokta dokuzu hayır cevabı verdi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde sıfır nokta sekiz. Ülkemizde kapalı alanlarda sigara kullanımının yasaklanmasını doğru buluyor musunuz sorusuna ise halkın yüzde seksen beş nokta biri evet cevabını verdi. Hayır diyenlerin sayısı yüzde on üç nokta dörtte kalırken halkın yüzde bir nokta beşinin uygulamadan haberi yok. Sigara fiyatlarının artırılmasına yönelik düzenlemelerle ilgili ne düşünüyorsunuz sorusunda ise halkın yüzde kırk sekizi bu uygulamayı onaylarken uygulamayı onaylamayanların sayısı yüzde kırk altı nokta bir. Bu konuda fikir belirtmeyenlerin oranı ise tablonun yüzde beş nokta sekizlik kısmını oluşturuyor. Size göre kamuya açık tüm alanlarda sigara içilmesi yasaklanmalı mıdır sorusuna ise halkın yüzde elli dokuz nokta dördü evet derken hayır diyenlerin oranı yüzde otuz yedi. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde üç nokta altı. Kapalı alanlarda sigara içilmesi yasağına uymayan işletme ya da kişi gördüğünüzde Sağlık Bakanlığı'nın Alo yüz seksen dört şikayet hattına ihbarda bulunduğunuz oldu mu sorusuna halkın yüzde seksen yedi nokta üçü hayır cevabını verirken yüzde beş nokta biri evet cevabı verdi. Alo yüz seksen dört şikayet hattından haberdar olmayanların oranı ise yüzde yedi nokta altı.